Galerici kardeşim, hocam her arabanın bagajına dondurulmuş ekmek koyarız. Ekmekleri donduruyoruz, sıkıca streç yapıyoruz, bagajına koyuyoruz. Müşteri geldiği zaman bizle pazarlık yapmaya başladığında, abi bir milyon yüz bin dedin ama şunu bir indir be. bir milyon yirmi bin lira vereceğim, aracı bana ver. Dediğinde biz ne diyoruz? Vallahi bu arabada ekmek var. Başka bir şey yok. Ne demek vallahi? Yani ben o kadar düşük bir kar yapıyorum ki bu arabadan. Ekmek var. Sadece benim ekmeğim var. Yüksek bir kar yapmıyorum diyebilmek adına yeminde yalancı çıkmayalım diye bütün arabaların bagajlarına dondurulmuş ekmek koydum. Ne oldu size ya? Siz nasıl Müslümansınız ya? Şimdi hocam ben yalancı, yalan yere yemin etmişlerden olur muyum? Bak arabanın bagajında ekmek var hocam. Kardeşim sen yalancı değilsin. Çünkü ekmek var dediğin zaman eğer niyetinde arabanın bagajında hakikaten ekmek var da olursa bu galerici doğru söyledi mi? Fıkhen bu galerici doğru söyledi. Evet sen doğru söyledin, yalan söylemedin ama sahtekarlıktan da kurtulamadın. Sen bir sahtekarsın. Helaline haram kattın. Halbuki adama de ki kardeşim bir milyon yüz binden sana ancak bin elliye inebilirim. Daha da inemem. Sıkıntıya girerim. Bunu söyle. Adamı ikna etmek adına niye dinden giriyorsun? Vallahi kelimesi dini bir terimdir. Ateistler, deistler vallahi'yi kullanmazlar. Dini bir terim kullanıyorsun. Yalan yere yemin ediyorsun. En büyük günahlardan bir tanesi. Yalan yere yemin etmek. Yalan yere yemin ediyorsun. Dini buna alet ediyorsun. Ve insanları kandırıyorsun. Vallahi bu arabada ekmek var diyorsun. Ne oldu sana kardeş? Sen nasıl Müslümansın? Nerede senin Müslümanlığın? Günahların miktarı vardır. Bak, zina büyük bir günahtır. Büyük, büyük günahlar sayıldığı zaman zina sayılır. Evli bir kadınla zina on kat daha büyük günahtır. Normal bir zinadan on kat daha büyüktür. Komşunun karısıyla zina ondan on kat daha büyük günahtır. Zina, evliyle zina, komşunun karısıyla zina on kat daha büyük günahtır. Gıybet yapmak, komşunun karısıyla zina etmekten on kat daha büyük günahtır. El gıybetu eşeddu minez zina diyor Muhammed Aleyhisselam. Gıybet, insanların arkasından çekiştirmek, zinadan daha eşittir. Daha beteri var mı? İftira etmek, bir adamın yapmadığı bir şeyi, aa bu adam zina yapmış, falanca kadınla konuşmuş zina yapmış demek. Adam böyle bir şey yapmadı. İftira etmek gıybetten daha beter bir günahtır. Bak, günahların miktarı gittikçe artıyor. Kademe kademe artıyor.
Yalan yere yemin. Oo, insanları ikna etmek adına. Kul hakkının en büyüğü. Yalan yere yemin. Hepsinden beterdir. Bunlar büyük günahlardandır kardeşler. Sen Müslümansan bir, bu bilgileri öğreneceksin. Kayıt altına alacaksın. Hafızanla, kalbinle. Ve bununla kalmayıp hayatına bunu monte edeceksin. Ve sakınacaksın. Aptalı oynayıp kurtulamazsın. Aptal oynayamazsın. Ben bilmiyorum, duymadım, görmedim, sohbetleri de izlemiyorum. Eh, ahkam konularına geldiği zaman hemen senin videoyu değiştiriyorum. Ahkam ne demek? Allah'ın yaşam tarzımız, tarzımız içindeki hükümleri. Ticaretteki hükümleri, ibadetteki hükümleri, evlilikteki, arkadaşlıktaki, akrabalıktaki hükümleri. Hayatıma müdahale etmesini istemiyorum. Allah'ım olsun sıkıştığım zaman yardım isteyeyim ama benim hayatıma müdahale etmesin. Böyle bir Müslümanlık yok. İmam böyle bir giriş, giriş yapıyor. Afiyeti arayan afiyeti bulmamıştır. Hani insanlar huzuru, mutluluğu istiyor. Afiyete erişiyor. Bulmadın. Sen sadece afiyet üzerinde bir dinlenmedesin. O geçecek. O afiyet bitecek. Bitmeyecek gibi davranma.